Kur'ân'dan Damlalar. MÜSLÜMAN kimdir? Gerçekten Müslüman mıyız? İslam nedir? Müslümanlık nedir? Yaşantımızda İslam üzere mi yaşıyoruz? Hal ve davranışlarımızla, yaşantımızla, çevre ilişkilerimizle gerçekten İslam üzere mi yaşıyoruz? Bir kelimeyi şehadet getirmekle Müslüman olunur mu? Yoksa Hz. Muhammed'le bir dönem kapandı mı? Kalbi cihetle Müslüman olan Hz. Muhammed ve yakınındaki az sayıdaki olan kişiler miydi? Bir dönem onlarla kapandı mı? Dil ile ikrar, kalp ile tasdik dediğimiz hakikat nedir? Hucurat Suresi 14. Kendi inançlarından gelenler, biz iman ettik dediler. Henüz iman etmediklerini anlat. Lakin teslim olduk desinler. İman henüz kalplerinize girmedi. Kalp ile tasdikte amaç, iman ve İslam şuuru yaşantısına yansımış olma durumu. Yani hal, hareket ve yaşantısına yansımış olma durumudur. Önce İslam ve Müslüman kelimelerini inceleyelim. İslam kelimesi Arapça sılam, seleme kökünden geldiği söylenirse de İslam kelimesinin Hz. Adem'e kadar gittiği de söylenir. Sılam, İslam, sılam, sin, la melif, mim harfleriyle yazılır. İslam kelimesinin ise başında elif harfi vardır. Bu her bir harf neyi sembolize eder? Ne anlamlarda kullanılmıştır? Çok iyi araştırmak gerekir. Tüm araştırmalar şunu gösteriyor ki, İslam, barış, huzur, selamet, sulh anlamına gelen bir kelimedir. Müslüman da barış ve huzur veren, selamet içinde olan, zarar vermeyen, kavga etmeyen, çevresine huzur veren kişi demektir.
Hep savaş, yağma, öldürme dönemlerinde ortaya çıkan bir kelime olan İslam kelimesi, savaş ve yağmalara karşı çıkan Resul ve Nebiler İslam kelimesini insanlığa sunmuşlardır. Peki bizler gerçekten Müslüman mıyız? Müslüman, barış ve huzur üzere olan, selamet üzere olan, kıl kadar zarar vermeyen, hep çevresine huzur sunan kişi anlamında ise acaba bizler böyle miyiz diye sormak gerekir. Kur'an başından sonuna kadar kainatı okumayı, araştırmayı, anlamayı tavsiye eder ve salih amelde olmayı emreder. Yani iyi çalışmalarda olmayı, iyi insan olmayı, kimseye kıl kadar zarar vermemeyi emreder. Yani İslam şuuruna ulaşmayı ve o şuurda yaşamayı emreder. Şimdi hepimiz kendimize soralım. Ben Müslüman mıyım? Müslümanlığın vasıflarını hayatıma geçirdim mi? Müslüman kimdir? Kur'an şöyle tarif ediyor. Kainatı okuyan, inceleyen, varoluşu ve var edeni anlayan, Allah nedir bilen, kulluk şuuruna ulaşan, o şuurdan asla ayrılmayan, Allah'a güvenen, Allah'ın adaletine sığınan, karamsarlığa, ümitsizliğe kapılmayan, kapılsa da hemen Allah'a sığınan, hal ve yaşantısı İslam üzere, yani çevresine huzur veren, herkesle barışık yaşayan, kavga halinde olmayan, anne babasına öf bile demeyen, yakınlarına yardım için hep koşan, kibirli olmayan, kendini büyük görmeyen, bölücülük, fasıklık, ara bozuculuk içinde olmayan, insanların ardından dedikodu yapmayan, onları çekiştirmeyen, kimini küçük görüp kimini yüce görmeyen, kimseyi kırmayan, bağırmayan, kavga etmeyen, bilmişlik içinde olmayan, dünya malı, mülkü, şanı, şöhreti için yaşamayan, bir makama gelmek için düzen içine girmeyen, insanları kullanmayan, birilerinin hakkını yemeyen, malını mülkünü çalmayan, insanların sıkıntılarında samimi olarak hiçbir beklentiye girmeden onlara koşan, insanları inançlarına, ibadetlerine göre ayırmayan, onları hor görmeyen, onları cehennemlik görmeyen, İnsanlara kötü lakaplar takmayan, ayıbını aramayan, insanlarla alay etmeyen, hatalarını aramayan, özelini araştırmayan, insanlara güler yüzlü davranan, onların hal hatırlarını soran, tartıda alıp vermede dürüst davranan, otoriteye çıkar için yakın olmayan, devlet yönetiminde halkın çıkarlarını koruyan, kendi şahsi çıkarı içinde olmayan, rüşvet yemeyen, bahşiş bile kabul etmeyen, insanlar için ve çevresi için koşan, bir şeyler üreten, insanların yaşamlarını kolay kılan, onlara hep faydalı olan, hiçbir beklenti içinde olmadan yardım eden. Evet, Kur'an başından sonuna kadar Müslüman olmanın vasıflarından bahseder. Bazı örnekler vermek gerekirse, Hud Suresi. Sabredenlerdir. Dosdoğru hak yolunda çalışanlardır. Dünya hayatını, süsünü, yani makam, şan, şöhret peşinde olmayanlardır. İftira atmayanlardır. Yalanları aktarmayanlardır. Ölçüyü ve tartıyı tam olarak yerine getirenlerdir. İnsanların mallarının karşılığını eksik vermeyenlerdir. Çalmayanlardır. Zarar vermeyenlerdir. Fesatlık çıkarmayanlardır. Hucurat Suresi. Kimseyi alaya almayanlardır. Kimsenin ayıbını aramayanlardır. Birbirine kötü isim, lakaplar takıp çağırmayandır. Kimsenin arkasından çekiştirmeyendir. Dedikodusunu yapmayandır. Gizli yönlerini, hatalarını araştırmayandır. Birbirine yardım için koşandır. Kendi bildiğinin inadına durmayandır. Aslı olmayan şeylere inanmayandır. Lokman Suresi. Her an Hakk'a bağlılık şuuru üzere hareket edendir. Temizlenme içinde olup kendilerindekini paylaşanlardır. Sonlarının geleceğini bilerek yaşayanlardır. Bilgisi olmadığı şeyler hakkında konuşmayanlardır. Kibirlenmeyenlerdir. Kimseyi ve hiçbir varlığı küçük görmeyenlerdir. Varlığın sahibini bilip teslim edenlerdir. Allah'a ait nitelikleri kendine nispet etmeyenlerdir. Yani asla şirk içinde olmayanlardır. Anne babasına her zaman minnettarlık içinde olandır. Hep iyi haller içinde yaşayanlardır.
Hep hakikatlere arif olmaya çalışıp hakikatleri inkar etmeyenlerdir. İnsanlara suratını asmayandır. Yeryüzünde böbürlenerek yürümeyendir. Büyüklenme, övünme halleri olmayandır. Hep tevazulu bir şekilde hareket edendir. Konuşurken sesini yükseltmeyendir. Asla kendi çıkarına göre hareket etmeyendir. Her an saygı içinde olandır. Dünya hayatına aldanmayandır. Maide Suresi. Verdiği sözü yerine getirenlerdir. Hep yararlı haller içinde olanlardır. Kıl kadar da olsa zarar vermeyenlerdir. Varoluşu araştıranlar, hep hakikatler peşinde olanlardır. Hep fenalardan uzak duranlardır. Fedakarlıktan vazgeçmeyenlerdir. Gösteriş peşinde olmayanlardır. Kan dökmeyenlerdir. Kötülük için yardımlaşmayanlardır. İyilik üzere yardımlaşanlardır. Kıl kadar da olsa düşmanlık içinde olmayanlardır. Öfkeyle hareket etmeyenlerdir. Vurup zarar vermeyenlerdir. Bozup dağıtmayanlardır. Fakir bırakmayanlardır. Sıkıntılar, kederler vermeyenlerdir. Gereğinden fazla yemeyenlerdir, içmeyenlerdir. Büyü, fal gibi asılsız şeylerle uğraşmayanlardır. Adalet üzere hareket edenler, hiç adaletten ayrılmayanlardır. Asla çalıp çırpmayanlardır. Rum Suresi. Varlığın suretinde kalmayandır. Ümitsizlik içinde olmayanlardır. Huzur dolu, sevgi dolu, merhamet dolu hallerle hareket edenlerdir. Dinin Allah'a ait olduğu şuuruyla yaşayanlardır. Tevhid üzere yaşayanlardır. Dini bölen kimselerden olmayanlardır. İnsanları dine göre ayırmayanlardır. İnsanları tarikatlara, mezheplere, cemaatlere bölmeyenlerdir. Benim inancım doğru, seninki yanlış demeyenlerdir. Kendi inancıyla böbürlenmeyenlerdir. Araf Suresi. Şeytani hallere uymayanlardır. İblislik halinde, yani varlığın dış suretine bakmayanlardır. Asla kibirlilik içinde olmayandır.
Hep iyi haller, güzel haller içinde olanlardır. Kimsenin ırzına, namusuna tasallut etmeyenlerdir. Haddi aşmayanlardır. Evet, şimdi hepimiz kendimize soralım. Biz gerçekten bu ayetleri yaşantımıza uyarladık mı? Biz gerçekten bu emirlere uygun mu yaşıyoruz? Biz gerçekten Müslüman mıyız? Yoksa lafzında kaldık da kalbi bir yaşantı içine girmedik mi? Hep telaffuzunda kaldık da kalbi bir şekilde imani ve İslami boyuta geçemedik mi? Evet, telaffuzda kaldığımızda, yani dil ile ikrarda kaldığımızda iman etmiş, Müslüman olmuş sayılır mıyız? Mesela günde 1000 kez doktorum desem doktor olur muyum? Elbette olmam. Doktorluk eğitimini almadan, o eğitimi başarıyla geçmeden ve hayata yansıtmadan, yani hasta tedavi etmeden doktor olunmaz. İşte dil ile ikrar, kalp ile tasdik de böyle bir şeydir. Dilimizle istediğimiz kadar Müslümanım diyelim, yaşantımızda bunu göstermediğimiz müddetçe Müslüman olamayız. Evet, yazmaya gönlüm varmıyor ama yazmadan da edemeyeceğim. Müslümanlık dediğimiz bir devir Hz. Muhammed'le kapandı gibime geliyor. Hepimiz bir dünya malı, makamı, şanı peşine düştük. İbadetlerimizi bile nefsimiz için yapıyoruz. Yani cennete varmak, cehennemden korunmak için yapıyoruz. Evet, hepimiz soralım kendimize. Ben gerçekten Müslüman mıyım?